Merhabalar arkadaşlar. Size şimdi saklambaç oynayacağız. Arkadaşım da babamın kuzeni var. Şimdi oynayalım. Ben şimdi saklanacağım. Değil mi?
Evet.
Ben saklanacağım. Ee, Ebrar da sayacak yani. Arkadaşlar şimdi yapıyorum.
Beşer beşer iki yüz.
Tamam, beşe beşe iki yüz yapacağız.
Beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş.
Arkadaşlar şuraya gireceğim. Girdim arkadaşlar. Buradayım, bakın böyle bir yere saklandım. Var. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Ben de göremiyorum. Şimdi arkadaşlar yıkılacağım mı bilmiyorum. Yoksa ben mi ebeleyeceğim onu da bilmiyorum. Ay. Bakalım ne yapıyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada siyahlar. Siyahlar. Oh. Yıkılırsam bilmiyorum, çekeceğim size. Ay, koş. Yakalandık arkadaşlar. Video geliyor. Köpek. Ne? Bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Aa, Hazal abla dermiş. Bak Hazal abla dermiş. Kimle konuşuyorsun?
Evet, video çekiyorum.
Ha. Hazal abla dermiş.
Şimdi ebelendim.
Şimdi ben seni verdiğim için sen sayıyorsun.
Evet, ben sayıyorum. Al.
Sen saya koy, ben
Buradayım arkadaşlar. Şuradan gösterebilirim galiba. Bakayım. Burada görür galiba. Yakınlaştıracağım. Gözükmüyor, bakın. Gidiyor. Şu tarafa doğru gidiyor arkadaşlar. Şuralarda bakın, şurada. Burada şimdi hemen gideceğim. Birazcık uzaklaşsın. Şimdi gidebilirim.
Beni verin. <laughs> Evet.
Ya ben mi sayıyorum?
Evet, şimdi Hazal say- yok, ben sayıyorum.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben saklıyorum. Çok güzel bir yer burada.
Beş, on, on beş.
Koşun. Buradayım arkadaşlar. Gösterebilir miyim buradan bilmiyorum. Şu şekilde işte şuradan.
Arkadaşlar bu bir yer. Arkadaşlar göremiyorum. Arkadaşlar buluyor ya. Aa! Ayağım şu battı. Ay.